Kur'an her kalbe hitap etmez. Peki kime yol gösterir? Bakara Suresinin ilk beş ayeti. bir. Elif, Lam, Mim. iki. Bu, kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Muttakiler, Allah'tan hakkıyla sakınanlar için bir rehberdir. üç. Onlar gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. dört. Sana indirilene ve senden önce indirilenlere iman ederler ve ahirete de kesin olarak inanırlar. beş. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler ve kurtuluşa erenler de onlardır. Bu ayetler, Kur'an'ın rehberliğinin herkese değil, ancak kalbi uyanık, niyeti temiz insanlara açık olduğunu vurgular. Muttaki kavramı sadece korkmak değil, bilinçli bir şekilde sorumluluk almak demektir. Kur'an sadece açan göze değil, hazır olan kalbe hitap eder. Bu kitap sana mı hitap ediyor? Cevabını kalbine sor. Beğen, paylaş, abone ol. Çünkü bu yolculuk yeni başlıyor.